Aleykümselam.
Aleykümselam.
Rastgele.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ama gidiyorsunuz mu, geliyorsunuz mu?
Avdan geliyoruz.
Vallahi geliyorsunuz.
Geliyoruz.
Yok bir şey vurmamışsın eller.
Denk gelmedi, vuramadık bir yol.
Niye be?
Yalnız evveli gün bunlarla beraber gittik.
Her zaman
Bunlar 4-5 kardeş vardı. Bu çok açık göz yapardı. Bir dağa koyduk, köpeği saldık. Tavşan geliyor. Tam işiye gelirken, çukura inerken yüzüme aldım. Tetiği çekivereceğim zaman buradan bir silah patladı. Tavşan yattı. Bu ciddi. Ya bu kimmiş diye hemen dolandım, vardım. Bu tüfeği kayaya dayamış, tavşanı kesiyor. Aradan bir sene, iki sene geçmeden yine ava gittik. Çok gideriz bununla beraber. Karlık bir yere vardık. Kar var emme. Ondan sonra bir kuyuda yemek falan yedik. İnerken Melt dedim, benim kahvem vardı. Kahveye gideyim de dedim, bir tane vuram da arkadaşlarına erfene yapam. Eti bizden olsun, malzemesi bunlardan olsun dedim. Bu, ben hastayım dedi. Bir de 500
vurduğumuz tavşanları değil mi?
dur
Bir tane evvela vurdun sen.
Şimdi bu avcılar biraz atar derler.
bir tane ya vurduk ya, birer tane tavşanımız var.
Atmıyorsunuz değil mi öyle? Var.
Ha, onu da şimdi şeydeyken söyledin ya. Ondan sonra indik. Ben böyle bayrağı aldım tavşan vuran diye. Bu da deri aşağı gidiyordu. Tüfeği atmış, karın üstüne yattı. La Melit, Melit vardım. Tüfek durup durup. La hemşeri kalk ya. Hemşeri ben açık uyuyuveren diyor bu. Lan uyuyan ölürmüş diyor.
Karın üstünde.
Ya karın üstünde ciddi bu. Ondan sonra bu
Tavşan iyiydi. Onun acısını çıkarttıracağım ben buna.
acı çıkartıyormuş bak.
Bu şimdi geldi yanıma, dur. Bu yanıma geldi. Bak ya, karım yatılır mı? Lan aman elleme, kaldırma, ben ölüyorum. Hayır, bir şey yok bende. Yalan. Durukan bu. Benim tavşan aldı, kendi tüfeğini aldı.
Tavşanın ikisine
Benim tüfeği aldı, götürüyor, 100 metre ileri koyuyor. Geri bana geldi. Tuttu kolumdan kalk la, ben küt yıkılıyorum. Kaldırıp baktı olmadı.
sırtıma bindirdim.
Bir lan dedi. Hı. Aha ben bunu arıyorum dedi.
Benim bel kambur, bunu da kursak kocaman diyor.
Sırtta kambır.
Ve 2 tonu taşıttırdın adama yani.
Ter buralarda yürüdü.
Ondan sonra bir güçlüye vardık.
Kışlada bayağı var.
Bu tanıdık adamlardan. Ana Abdullah ne oldu arkadaş? Hasta olduk dedim ya. Geçmiş gün bize çorba mı yedi, çay mı yedi, içtik. Melt dedim, ben de bir beygir al dedim. Sen dedim burada durak o. Ben giden beygirler koşan da gelen dedim. Vallahi ben senden sağlamım dedi. Ne hele? Ana bir tavşanı yediydin dedi. Hey vah dedim. Vallahi bundan sonra bak hasta ol çakmışın vallahi bindirmen dedim.
Herif, tavşanı yemesi kolay mı?
Ha.
Yeme de İngilizce. İnsan yerken ünler.
Nereye gidiyorlar? Bu ciddi bu.
Bu böyle şeytandır.
Ha. Velhasılı kelam.
Sen onun tavşanını yedin.
He?
Evet, sen onun tavşanını yedin.
Tavşanı
O da seni sırtında 2 tonu taşıttırdı öyle mi?
Taşıttırdı.
başından kalıyor tavşanın diyor. Böyle şaka mı olur? Ya sen tavşan nasıl yerken?
O zaman ağzından yemin çıktı bak. Hakikaten ciğeri yine ciddi bak. 79 yaşındayım. Öyle bir ava gitsek de böyle bir şey olsa.
Maşallah, maşallah. Ve var mı öyle vuruyor mu? Öyle attığını.
Gayrı bıraktık.
Ben gitmiyorum 10 senedir, 15 senedir gidemiyorum kuzum.
Ha, bir bugün yani.
Benim bacaklarım yürümüyor.
Ha.
Bizim evvelki mesele diyorum ben.
Öyle. Öyle yani. Ara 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 yani. Sen dayı?
Ara ara.
Ben de aynı. Ben de gayrı pes dedik.
Bazı gidiyoruz. Benim birader arabayı koşar, bizi dağa götürür.
Arabayla gittik.
Biz bununla.
Bunu çocuk.
Ha, öyle yürüyerek gitmiyorsunuz artık yani.
Biz yürüyerek gidemiyoruz. Dizler yürümüyor ya. Burada bundan yine vuruyoruz. Bir tane iki tane vurup geliyoruz. Ya bir işte atarım.
Gene atıyorsunuz yani. Yine bam bam.
Atarız da, daha atarız.
İstersem bir şapka attırıyor bak.
Şapka.
Ha, vuruveren bir.
Şapkayı.
He.
Allah Allah.
Aman avcı vurma beni. Ben bu
Ha, bir şeyi harcadık. Bir şeyi harcadık. Şöyle baktık. Dayı yok be.
He.
Yok be dayım. Yok.
Ya eski günlerimi arıyorsun geberekçe.
Ben bir deneyi vereyim şunu.
Avcıyım ben şu dağları aşmadım. Sevdim seni yar ardına düşmedim.
Gördün mü öyle vuruyor bak.
Ver dayı. Ayıptır söylemesi. Biz biraz anlarız bu işlerden dayı.
Biz geçti canım.
Aha, aha bu olmadı işte.
Acık anlarız bu işlerden.
Avcı diye meydana çıkma bak.
<laughs>
Ha.
Yine de benim silah vurdu.
Aman avcı vurma beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.